İstanbul Büyükşehir Belediyesi Filistin meselesi gündemdeyken İsrail Ordu Radyosu'na çıkarak işgale destek veren ve Siyonizm yalnızca, yalnızca bir slogan değil görüşünü savunan Tel Aviv Solist isimli İsrailli müzik grubuna bugün konser verdirecek. 13 Nisan Perşembe. Buna da şaşırmadık. Yani İmam yavrusunun belediyesi herhalde Filistin direnişçilerinden bir gruba konser verdirecek değildi. Tabii ki Siyonistlere, İsraillilere, İslam düşmanlarına konferans verdirtirdi. Sadece hani bunu benim alıntılamama sebep şu: 14 Mayıs sonrası olsaydı bunu daha normal karşılardık. Artık Canan Kaftancıoğlu'nun ifadesiyle hani takiye yapma mecburiyeti bitmiş ama kazanmış.